Bak ben nasıl içiyorum.
Hocam bunun tadı höpürdetmesin. Höpürdetmeyince güzel olmuyor.
Böyle içeceksin.
Ya olmaz. Ya burada koltuk gibi lan, arasam bulamazsın.
Yağmur taneleri büyümeye başladı.
Şu elemanların iki çadırı vardı. Çadırların bir tanesi de 3 kişilik.
Hangileri?
Şu elemanların.
Bir tane çatık gördüm ben açık.
İki tane var. İki tane kendi çadırı var. Casur cusur ediyor vallahi şey. Buna aldanma, bu söner Hüseyin.
Bu acı bu yerden buradan sonra bu dönerse vay bize.
Şey yaş odun öyle bir şey ya. Çok şey yapıyor. Bakayım ben hala ikna olmadım ama. Büyüklerden tutuşursa.
Yani 3-0'dan maç verilmez. Öyle söyleyeyim ben sana.
Rüzgar da esiyor ama.
Duman çıkma. Murat olsa bize odun toplardı. Murat
Murat olsa kullanırdık Murat'ı ya.
<laughs> Var da dolaşmak lazım. İstiyorsan biraz daha besleyek. Güzel yanıyor. Yani sönmez. Şimdi gördüğünüz gibi böyle bir doğadaysanız ve yağmur yağıyorsa ateş yakmak tam bir zulüm olabiliyor. Ama nereye bakacağınızı iyi bilirseniz işte o zaman ateş yakmak sizin için daha kolay olacaktır. Biz de şu görmüş olduğunuz otlardan faydalandık. Çünkü gördüğünüz gibi otların uçları kuru ve de yere de değmiyorlar. Ayrıca havadalar ve güzel de rüzgar alan bir ortamda. Dolayısıyla bu otlar kuru. Bunların uçlarını alıp kesip tutuşturmak için kullandık. Aynı zamanda da gene ağaçların kurumuş yerlerinden böyle çok rüzgar alan, yere değmeyen odunları topladık.
Dostum ağacı yaktık ya. Baksana ağaç yanıyor.
Yok, onu.
<laughs> Ağaca bir şey olmaz ama oradaki otlar bile yanmış.
İşte bu nedenle
<laughs>
aslında ateşimizin etrafına taşlarla sınır koymamız gerekiyor.
Bu ateşi yaktığımız yerin özelliğini anlatır mısın?
He. Bu ateşi yakacağımız yer çok önemli. Zemini kuru olması gerekiyor.
Zeminin kuru olması aynı zamanda oranın yağış almadığını da gösteriyor.
Şimdi biz en kuru zemini buraya bulduk. Ben burayı biraz eşeledim. Eşeleyince kuru toprak çıktı altından. Böylece kuru zemine ulaşmış olduk. Onun üzerinde yaktık. Odunlardan da besledik. Bu şekilde
Eline sağlık.
çayımızın tadını çıkartıyoruz.
Yalnız bu doğadaki çöpler seni de rahatsız etti mi?
Yani rahatsız etmemesi mümkün mü? Yani bu çöpleri niye bu şekilde bırakmışlar? Yani bir poşet çöp var şurada. Yanında götürselerdi bu şekilde çirkin bir görüntü olmazdı.
Bir kısmını bizim ateşe koyalım da yakalım.
Öyle yapabiliriz ya dediğim gibi. Son derece çirkin bir görüntü. Bunu çöpü bırakan arkadaş bir daha kendi buraya gelse kendi de rahatsız olur zaten. Ya baksana ne kadar pis bir ortam. Her şeyi bırakmış burada. Plastik şeyleri bırakmış. İnsan çok üzülüyor ama işte.